beş yüz gram kuşkonmaz, bir adet orta boy soğan, bir adet orta boy patates, dört yemek kaşığı krema, iki yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber, üç su bardağı su ve süslemek için de dereotu. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi kuşkonmazlarımızı çorbamız için iri parçalar halinde doğruyoruz. Şimdi tenceremize yağımızı ekliyoruz. Ardından iri şekilde doğradığımız soğanlarımızı ve patateslerimizi ekliyoruz. Bunları bir miktar kavurduktan sonra kuşkonmazlarımızı ekleyeceğiz. Onları da kavuracağız. Şimdi kuşkonmazlarımızı ekliyoruz. Bir miktar daha kavuruyoruz. Şimdi kavurduğumuz sebzelerimize suyumuzu ekliyoruz. Şimdi sebzelerimizi yumuşaması için yirmi dakika pişiriyoruz. Sebzelerimiz yeteri kadar yumuşadı ve pişti. Şimdi çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamıza şimdi kremamızı ekliyoruz. Ardından tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Yaklaşık on dakika kadar orta ateşte krema ile beraber tekrar çorbamızı kaynatıyoruz. Çorbamız pişti ve şimdi servis ediyoruz. Dilersek çorbamızı dereotuyla süsleyebiliriz. Çorbamızı süsledik. Servise hazır. Afiyet olsun.